Her ne izliyorsanız bırakın çünkü bu video hayatınızı değiştirecek. Sürekli param yok diye düşünen biri dünyaya eksiklik, fakirlik gözünden bakar ve onun dışındaki her tür gelişmeyi, her tür sinyali reddeder. O kadar güçlenmiştir ki o sinir ağları gerçekliği reddeder hale gelir. Ve bu sürekli gerçekleştiği için bir insanın hayatında hemen öyle yıkılmıyor. Yeni ağlar kurma işi hemen gerçekleşmiyor. Tekrar gerekiyor. Bunu nasıl yeneceğiz? Tersini yaparak. Bugün onu yapacağız birlikte. Birinci adım, elimizle alnımıza dokunuyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz alnımızı ve diğer elimizle de ensemizi şöyle hemen ensemizin üstünü. Böyle tutmaya devam edin siz. Gözlerinizi kapatın ve üç derin nefes alın. Hepinizin gözleri kapalı. Bir eliniz alnınızda, bir eliniz ensenizin hemen üstünde, ense kökünüzde. Biz bu iki bölgeye dokunarak ufak bir enerji vermiş oluyoruz. Hala gözleriniz kapalı, hala bir eliniz alnınızda, bir eliniz arkada. Şimdi ikinci adım. Ben de gözlerimi kapatayım. Hayatımıza girmesini istediğimiz bir şeye odaklanıyoruz. Bu bir nesne olsun. Ev olabilir, araba olabilir. Bir sinir ağı kurma ve kuvvetlendirme deneyi yapıyoruz. Olabildiğince ayrıntılı şekilde bu nesneyi gözünüzde canlandırın. Ona dokunduğunuzu ve yüzeyini hissettiğinizi düşünün. Ne hissettiğinizi gözünüzün önüne getirin. Dokundunuz ve hissettiniz. Bu nesnenin bir sesi var mı? Varsa o sesi duymaya çalışın. Nasıl bir enerjisi var? Sizde bir nasıl bir enerji canlandırıyor? Bunu düşünün ve buna odaklanın. Mental olarak bu nesneyle birkaç saniyeni bir bağlantı kuruyoruz ve orada kalıyoruz. Gözlerimiz kapalı, ellerimiz hala bir elimiz alnımızda, bir elimiz arkada. Evet, enerjiyi hissettiysek üçüncü adım olarak sesli olarak bunun ne olduğunu dile getireceğiz. Diyelim ki iki bin yirmi iki model deri koltuklu bir Range Rover. iki bin yirmi iki deri koltuklu Range Rover. iki bin yirmi iki deri koltuklu Range Rover. iki bin yirmi iki deri koltuklu Range Rover. Her neyse o, onu dört kere seslendirin. iki bin yirmi iki deri koltuklu Range Rover. Kendinizinkini seslendirdiniz. Bu nesnenin beş özelliğini hafızanızdan saymaya çalışın. Rahat, lüks, şık. dört beş özellik yeterli. Bunu sayın. Ama isteme ifadesi kullanmayın. Sadece o objenin, nesnenin özelliklerini sayıyoruz. Bunu otuz saniye boyunca yapıyoruz. Arka arkaya. Rahat, lüks, şık, güzel. Rahat, şık, lüks, güzel. Ben sessiz kalıyorum ki siz kendi özelliklerinizi saymaya devam edin.
Aceleye getirmek yok. Sinir ağları kuruyoruz. Sesli olarak saymaya devam ediyorsunuz. Kısa yol yok. Tamam oldu yeter yok. Bir sebebi var bunu. Yaptığımız her şeyin, her adımın bir sebebi var. Yapmaya devam ediyoruz. Evet. Saydık mı? Dördüncü adım. Bunları seslendirirken, tekrarlarken muhtemelen bir duygu oluştu. Ve bu duygu yine muhtemelen pozitif, olumlu bir duygu. Şimdi bu duyguya isim vereceğiz. Ne hissettiniz sayarken? Arzu ettiğiniz nesnenin özelliklerini sayarken ne hissettiniz? Diyelim ki mutlu, heyecanlı, huzurlu. Üç tane, dört tane ne hissettiyseniz. Şimdi bu duyguları dile getireceğiz yine otuz saniye. Söylerken bunları dile getirin ve hissedin. Söylediğiniz duyguları hissedin ve yüzünüzde bir gülümseme olsun. Mutlu, heyecanlı, huzurlu. Mutlu, heyecanlı, huzurlu. Mutlu, heyecanlı, huzurlu. Gülümseyerek kendi duygularınızı, benimkileri tekrarlamayın. Tekrarlamaya devam ediyorsunuz. Sesli olarak, içinizden değil, sesli. Gülümseyerek ve bu duyguları hissederek. Sinir ağları oluşuyor şu anda. Evet, şimdi beşinci adıma geçiyoruz. Bu benim yeni gerçeğim ve gerçekliğim cümlesini beş kez tekrarlıyoruz. Gözlerimiz kapalı, ellerimiz hala başımızda. Bu benim yeni gerçeğim ve gerçekliğim. Bu benim yeni gerçeğim ve gerçekliğim. Bu benim yeni gerçeğim ve gerçekliğim. Böylece bu yeni inancı oluşturmak konusunda beynimize talimat verdik. Beynimiz arka planda bunu gerçekleştirmek için çalışmaya başlayacak. Şimdi ellerimiz hala başımızdayken altıncı adıma geçtik. Gözlerinizi açın ve bu yeni gerçekliğin sizi nasıl hissettirdiğini fark edin. Hala sabitiz. Ellerimiz hala başımızda, oynamıyoruz. Sadece gözlerimiz açık. Nasıl hissettirdi bizi bu yeni gerçeklik? Ve başınız sabitken sadece gözlerinizi sağa ve sola on on beş kez hareket ettirin. Bu beynin sağ ve sol loblarını aynı anda çalıştıracak ve kaydetme konusunda beynin iki tarafının birden aktif olarak birlikte çalışmasını sağlayacak. Kaydediyoruz beynimize. Başımız sabit, gözlerimizi sağa sola on on beş kez hareket ettiriyoruz. Evet, <laughs> bunu günde üç kez en az otuz gün yaptığınızda hayatınızın nasıl değiştiğini göreceksiniz. Ama günde üç kez ve en az otuz kez yapmak şartıyla. Çünkü şimdiye kadarki beyninize olan saldırı, olumsuzluk, kıtlık, darlık, fakirlik, zorluk, sürtünme sürekli gerçekleşiyor. Toplumda bunlar varsayılan fabrika ayarlarımıza dahil geliyor maalesef. Biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Sürekli mücadele halindeyiz.
Ama fiziksel gerçekliğimiz ne olursa olsun zihinsel gerçekliğimiz bunun az önce yaptığımız ve beş dakika bile neredeyse sürmeyen çalışmayı tekrarlayarak ama günde üç kere ve en az otuz gün tekrarlayarak. Çünkü dediğim gibi diğer taraf sürekli çalışıyor. Haberler, sokak, Twitter, Instagram, nereye bakıyorsanız tam tersine saldırıya maruz kalıyorsunuz. O bağlar çok kuvvetli. Bir avantajımız var. Olumlu her şeye aç, susamış durumda olduğumuz için bunun etkisi çok daha fazla olacak ama ezmemiz gerekiyor. Bu bağları kuvvetlendirerek diğer tarafı tamamen etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. İşte biraz önce yaptığımız çalışmayla kendi istediğimiz gerçekliği zihnimize onu manipüle ederek hisler, duygular yoluyla yeniden şekillendirerek görevi verdik. Ama bir kere verdik sadece. Günde üç kere, otuz gün. Bunu yaptığınızda bu videonun altında yüzlerce binlerce yorum oluşacak önümüzdeki aylarda, yıllarda. İnsanlar yaparken hissettiklerini ve hayatlarında nelerin dönüşmeye başladığını, nelerin ne şekilde değiştiğini paylaşmaya başlayacaklar. Bu çalışmayı yapmaya devam edeceğiz. Farklı varyasyonlarını yapacağız. Ve sadece bu istediğiniz nesne çerçevesinde değil, sizin artık ne düşündüğünüzü, ne hissettiğinizi kontrol altına almanızı sağlayacak bir çalışma ve o her şeyi değiştirecek. Arabadan, bir nesneden, bir cihazdan bahsettiyseniz sadece onu elde etmeyeceğiz. Onu elde edecek olan kişiye dönüşme sürecimiz başladı bugün. Hayatınızın bundan sonraki bambaşka döneminin ilk günü. Kendinizi kutlayın. Çok güzel bir şey yaptınız. Çok sıradan görünüyor ama okullarda öğretilmediği için bu kadar sıradan olduğu halde bu kadar hayat değiştirici bir deneyim. Bu mesajı duymaya açık, çok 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 küçük bir azınlık olarak kendinizi lütfen kutlayın ve mutlu hissedin. Beğendiyseniz çalışmayı lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de kaydederseniz YouTube anlayacak ki hem beğendi hem kaydetti. Demek ki bu içerikler ona hitap ediyor. Daha fazlasını göstereyim diyecektir. Bu da sizin işinize yarayacaktır. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.